Osmanlı ve Cumhuriyet döneminde çok sayıda Dersim İsyanı gerçekleşmiştir. 18 Haziran 1937 tarihinde dönemin Başbakanı İsmet İnönü ve Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak bir görüşme gerçekleştirdi. Bu görüşmenin ardından alınan karar ile beraber Dersim'e yol, köprü, okul, kışla yapılacak ve Dersim boşaltılacaktı. Olayların başlangıcı yakılan köprü ile birlikte gerçekleşti. Köprünün yakılmasının ardından yetkililer, sizi ayaklandırmaya çalışanları Türkiye Cumhuriyeti yetkililerine teslim edin diye bildiri yayınladı. Genelkurmay'a çok sayıda haber ulaştı. İsyanların başında Seyit Rıza vardı ve isyanları da o yönetiyordu. Bu nedenle Seyit Rıza'nın evi bombalandı. Eskisor Karakolu'nun saldırıya uğramasının ardından devlet, tüm gücüyle müdahale etmeye başladı ve Seyit Rıza İngiliz Dışişleri Bakanlığı'ndan yardım istemek zorunda kaldı. Bazı kaynaklarda söylendiği gibi Dersim'de zehirli gaz kullanıldı iddiası da tamamen yalandır. Bunu ilk ortaya atan Nuri Dersimi'dir. Bu kişi ilk defa bu yalan iddiayı, Kürdistan Tarihinde Dersim adlı propaganda kitabında söylemiştir. Dersim Harekatı'nda çok sayıda asker şehit olmuş, ayrıca çok sayıda isyancı da öldürülmüştür. Mustafa Kemal Atatürk ve kızı gerçekleştirmiş olduğu operasyonlar ile beraber Dersim isyanına dur demiş ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yapılan bu kafa tutmaya fırsat vermemişlerdir. 17 Kasım'da Mustafa Kemal Atatürk bölgeye gitmiş ve köprü açılışı yapmıştır, Seyit Rıza ise idam edilmiştir.